Beco var topun başına. Toplarına iyi vuran bir oyuncu Beco. Beco'nun şutu. Emre bomboş. Kaçıran kim bakıyorum. Çayan sanıyorum. Yarım pası araya girdi Mahsun. Mahsun. Mahsun içeri doğru çevirdi. Gol pozisyonu. Çayan yine vuramadı. Offside bayrağı kalktı Volkan için. İnanılmaz. Çayan önünde kaldı. İkinci defa top. Kasım'ın pası. Araya girdiler. Emre Yaldız şimdi uzun bir top. Volkan Pıtır. Volkan aşırtmak istiyor. Emre içeride mi dışarıda mı? Mert'in vuruşu out oldu. Batuhan'ın pası Mert'e çarptı. Şimdi Beco'nun önünde kaldı top. Beco uzun gönderdi. Diğer Berat mücadelesi. Şimdi avantaja bırakmadı. Metehan bomboştu. Evet, çalınmaması gereken bir düdük ama acele etti Altan Hoca. Gidiyor, Emre Yıldız karşıladı. Bundan Emre'nin pası. Mahsun'un pasını araya giren Resul. Resul'ün pası şimdi sağ tarafta İbrahim Eres. İbrahim Eres girdi ceza alanına. İbrahim Eres tehlike var. Dışarı çıkarttı. Gol oldu. 3 numaralı İbrahim Gök golü attı. Erdemli Limonspor ikinci yarıda 3. dakikada 48. dakikada 1-0 öne geçti. Tekrar Emre. Top kaybı. İbrahim Eres. Aradan İbrahim kaçtı. İbrahim. İbrahim'in şutu gol oldu. Ama offside bayrağı kalktı. Batuhan'dı sanıyorum dönen topu tamamlayan Nedim'den dönüş bu. Beco'nun pası. Mahsun Gediklioğlu. Mahsun. Mahsun aradan attı. Son anda araya girdiler orada. Bırakmadılar. Şimdi uzun bir top. Tayfun koşuyor. Tayfun İbrahim Eres de geldi. Tayfun çaprazdan vurdu, döndü top. Nedim'den. Takımın genel karakteri de zaten böyle son ikinci yarıda özellikle ortaya çıkıyor. Mert döndü, sıyrıldı Kasım'dan. Pasını verdi şimdi. Volkan Pıtır, Volkan bıraktı. Mahsun, Mahsun, Mahsun'un vuruşu Emre kaçırdı. Emre gol oldu. Mahsun, Emre şu Buraya kadar başarılı kurtarışlar yapmıştı ancak Mahsun. İşte bu ya. Mahsun'un vuruşunda hatayı yaptı Emre Deniz. Emre'nin pası Kasım.
Abi bizim şu an olmamız lazım ya vallahi bak.
Kasım sol tarafta Tayfun'la oynadı. Tayfun'dan Hasancan girdi araya şimdi. Zülfü, Mahsun hakim oldu top ama pası pek iyi olmadı.
Bravo lan.
Yusuf Sarvan yakın. Zülfü bırakmadı. Kaptı topu. Ortasını da yaptı Volkan. Volkan gelişine vurmadı. Şimdi Mert. Mert'in vuruşu. Az farklı out oldu. Volkan gelişine vurabilirdi bu topa.
Koşamıyor.
Şimdi Resul aldı topu götürüyor Resul. Sağ tarafa oynamak istedi. Müdahale geldi orada. Emre. Beco. Yine iyi bir pas Beco'dan.
Lan hızlı koş hızlı.
Volkan Kavalcı ortası. Şimdi Zülfü saf buluştu. Zülfü vuruşu Emre. Yine Zülfü'den güzel bir vuruş. Emre güzel bir kurtarış yaptı burada. Beş atışı Emre'ye doğru geldi. Bir vuruş orada. Gol oldu.
Bravo. Bravo.
Kim vurdu orada?
Bravo. Vallahi bunu attı attı atamadı gitti.
Zülfü sanıyorum. Evet, Zülfü'nün kafa vuruşu gol oldu.
Kim attı bunu?
Eşitlik geldi maça.
Dedim ya bunu yazar bu.
Başladı orada.
Evet. Hangisi arkadaş?
17, 22, 26.
Bunlar
Nedim.
En uzun bu.
Şimdi kaleci atışını kullandı. Tayfun müdahale etti. Zülfü Volkan'a doğru. Volkan. Volkan, Hulusi, Zülfü karşı karşıya. Zülfü direkten döndü.
Allah be! Lan!
Müthiş pozisyon. Zülfü. Zülfü ikinci golüne çok yaklaştı ancak olmadı.
Lan var ya.
Şimdi Batuhan, Hulusi, Batuhan kartı görecek. Aslan Can'la burada bir tartışma.
Aynen bir tane daha alsak iyi. Bas bas bas!
Emre Deniz.
Bas! Bravo!
Beco gitti aldı topu. Beco sola doğru taşıdı. Beco'nun şutu.
Hadi be!
Sanıyorum Emre köşeye de müdahale etti.
Olsun yine görmedim var ya.
Güzel bir şut çıkarttı orada Beco. Emre Deniz topu kornere çeldi. Hasan Can. Mahsun. Şimdi Volkan Pıtır. Volkan içeri doğru gönderdi Zülfü Saf.
Bravo lan.
Zülfü dışarıya doğru bıraktı topu. Mert. Mert'in pası Volkan karşı karşıya. Volkan pas vermek istedi.
Lan lan baba bu uzun var harbiden ama değişik bir adam ya.
Kaybetti.